Mobile videosuna hoş geldiniz ve WoW atıyoruz. Burada kim var? Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de kardeşim var. Kardeşimle çekeceğiz bu videoyu. Evet, şimdi kızgın timsah mıydı? Evet, galiba o kızgın timsah.
Evet, kızgın Kızgın timsah oynuyoruz arkadaşlar.
Kızgın timsah.
Yeah.
Evet, kızgın timsah oynayacağız arkadaşlar. Kızgın timsah. Ve girdim. Hadi başlasın. Sen başlıyorsun. Vur. Vur hadi. Hadi vur. Allah. Vurdum. Vuramamışım. Vurdum. Hadi. Hadi. Oğlum içine girip <laughs> niye sıkıyorsun? Bekle ben de. <laughs> Tam yesin bizi diyor. Boşa sıkma. Oğlum timsahın dilinde. <laughs> Aa, boşa sıktım. Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Çekil bir la. Çekil. Ya sıkamıyorum. Bir dakika onu yapacağım. Çekil. <coughs> Hadi yaptım. <coughs> Patlar mı? Patlamadı. Burada burada. Öyle. <laughs> UMP diyor. Kendini mi öldürdün? Başlasın. Diye hep senden başlıyor ya. Dibinde. Aa! Tek attı. Hadi gel. Gel. Ben de başlasın artık. Ya of. Al. <laughs> Hadi. Yapma. Yapma beni yemesin. Hadi ya oynama. At artık. Arkadaşlar bu video kısa olacak ya. Aha. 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 Vur hadi. Tı. Benden başlasın artık. Of.
Dur bir dakika, dursana bir, dursana bir, dursana bir. Bir dur. Canın gitti mi?
Hayır.
Neyse ben şuna sıkıyorum. Hadi. Bu video bir 5 dakikalık falan olur. Kimde patlar? Hangisini sıkayım arkadaşlar? Buna mı? Buna mı? Şunlara mı? Ortadakine sıktım. Ben de buna sıkamadım. Aa! Gel hadi. Burada kaçak giriş var mı? Yok. Maalesef. Hadi gir. Oğlum oraya niye sıkıyorsun? Ben de kurbağa. Aa, patladı. Tekme attın. <laughs> Adamı dilinden vuranlar var ya. Ya. Of hadi. Sana sıktım işte. Çekil oradan. Ya of. Nasıl değmiyor ya? Gözden vuracağım arkadaşlar. Ah be. Nereye gitti?
Oynama lan.
Nasıl?
Oynama. Oynama. Oynama.
<laughs> Nasıl ya? Hile mi var bu oyunda? Ya başlarım böyle işine ya. Abi mermi çekiyorum ya ben. What? Adam bize oynamayın diyor artık. Hadi çıkalım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir daha kardeşimle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Aa, internet gitmiş. Hadi bay bay.